Bak, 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 bak. Gökyüzünden sana doğru sevimli ve sevimli bir deve geliyor ve sana gülümsüyor. Biliyor musun? Her şey bu hayal sinemasında konuşuyor, gülüyor, yürüyor, istediği yerde oluyor, arkadaşımız oluyor. Bak, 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 bak deve sana yaklaştı Kusva. Aa, o da konuşuyor galiba. Korkma. Ben de hep senin yanında olacağım. Bak beraber dinleyelim. Bak Kusva'nın sesini duy. Sana bir şeyler söylüyor. Ne diyor acaba? Merhabalar sevgili çocuk. Benimle bu yolculuğa çıkmak ister misin? Hadi o zaman. Ne duruyorsun? Sırtıma binsene. Bindin mi? O zaman yularımı sıkı sıkı tut, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi yolculuğa çıkıyoruz. Aa, sen de onun sırtına bindin. Ben de senin yanındayım. Birlikte gökyüzüne doğru yükseldiniz, yükseldiniz, yükseldiniz. Wow! Görüyor musun? Ne kadar yüksektesiniz. Ta bulutların yanında. Evin şimdi küçücük oldu aşağıda. Sen çok cesur bir çocuk olduğun için yüksekten hiç korkmuyorsun. Hem yalnız, yalnız değilsin ki canım. Ben varım yanında. Kusva var. Bak kuşlar, bulutlar, ay, her şey seni sevgiyle selamlıyor. Rüzgar kulağının yanından geçerken diyor. Merhaba sevgili çocuk. Ne şanslısın. Benden de peygamberimize selam söyle diyor. Aa, aa, herkes senin peygamberimizin zamanlarına gittiğini biliyor. Aa, herkes de haberdar senin bu yolculuğundan. Sana bir şey söyleyeceğim sevgili çocuk. Sen her seferinde peygamberimizin adını ben söylersem ona güzel selamlarını söyler misin? Hatta bunu beraber yapalım. Bunu sakın unutmayalım, olur mu? Ben unutursam sen de bana hatırlat. Bu selamın nasıl verildiğini sana öğreteyim mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bizim peygamberimize olan saygımızı, sevgimizi iletme şeklimiz. Neymiş? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Hazreti Muhammed dersem birlikte sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Sallallahu aleyhi ve sellem der, ona saygılarımızı iletiriz ve sevgilerimizi unutma, tamam mı? Evet, şimdi yükseldik, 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 yükseldikçe Tertemiz havayı içine çektin, rahatladın, huzurla doldun. Tertemiz mis gibi havayı bütün, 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 bütün organların ziyaret etti. Kalbin o havayla doldu, oksijenle doldu. Beynin, ayakların, elin, her şeyin içine çektikçe kandı havaya. Kulakların kuşların cıvıltılarını, gözün ayın parlaklığını, parlak ışığını ve misler gibi burnun da tertemiz kokan havayı içine çekerek uzun ama uzun, çok uzun bir yolculuğa çıktın. 1, 2, 3. Parmağımı şıklattım. İşte oradasın. Nerede mi? Aa, Kusva seni galiba şaşırmış. Peygamberimizden çok önceki zamanlara götürmüş sanki ya. Aa, ne zaman? Ben de çok merak ediyorum. Hadi birlikte bakalım mı? Acaba hangi zamandayız? Kusva, biz neredeyiz? İşte varmamız gereken yere vardık. Sevgili çocuk ve Nurşen teyze, çok uzun uzun bir yolculuk yaptık biliyor musun? Size çok kısa gelmiş olabilir ama ben çok yoruldum. Siz de yoruldunuz mu? Tabii. Senin yerin rahat. Sen sadece bir sessin. Hızlıca geliyorsun yanımıza. Tabii sen de sırtımda oturuyorsun sevgili çocuk. Sırtımda oturup sımsıkı tutup etrafı izlemek çok eğlenceli olmalı. Ama ben biraz yoruldum. Ben şimdi 1, 2, 3 dediğimde gözlerini kırp olur mu? 1, 2, 3. Kırp gözlerini. Tamam. Şimdi kuyruğumu tutarak beni takip et. Olur mu? Gel. Korkma, korkma. Ben yanındayım. Bak Nurşen teyzenin sesi de bizimle. İşte geldik. Şimdi etrafına dikkatlice bak. Ne gördün? Hiçbir şey. Bir karanlık dediğini duyar gibiyim. Ama hayalinde her şeyi görebilirsin demiştim ya. Ne çabuk unuttun sevgili çocuk, ne çabuk unuttun. Aa Kusva, biz tabii hayalimizde her şeyi yapabiliyoruz. Tamam. Göreceğiniz şeyi ben söyleyeyim mi? Sana azıcık ipucu vereceğim sevgili çocuk. Dünyanın en en özel şeyi, siyah renkli, küpe benzeyen, insanların orada ibadet ettiği, etrafında dönerek dua ettiği çok özel bir şeyin önündeyiz. Özel bir yerde, özel bir şey.
Aslında çok tanıdık. Bildin mi neresi olduğunu? Ya, tabii burası Kabe. Bence sen de tahmin ettin. İnanabiliyor musun? Sevgili çocuk, Kusva ile birlikte seni Kabe'ye getirdik. Şimdi sana Kabe'nin ilk nasıl yapıldığını anlatacağım. Evet, hayal sinemasında film artık gösterime başlıyor. Uzun uzun yıllar önce dünyanın çok çok eski zamanlarında ve çok uzaklarda güzel bir şehir kurulmuştu. Herkes burayı öylesine çok severdi ki ayrılmak istemezdi. Burayı özel kılan en önemli şey neydi biliyor musun? Bu şehri özel kılan en önemli şey Kabe'nin burada olmasıydı. Allah ilk peygamberi, ilk insan Hazreti Adem'e, Adem peygamberden Kabe'yi yapmasını istemişti. Hazreti Adem Kabe'yi yaparak orada ilk Allah'a ibadet eden insan olmuştu. Evet. Kusva, sana bir şey sorabilir miyim? Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun sevgili çocuk? Kusva, evet, o da merak ediyor olabilir. Etmiyorsa da ben ediyorum şimdi. Bu şehrin adı ne? Mekke. Aa, evet, Mekke. Peki bu Kabe neden bu kadar çok önemli? Kabe gökyüzüne meleklerin inip çıktığı bir yer. Allah demiş ki Peygamberimize Celle Celaluhu, ibadet edenler ve namaz kılanlar için evimi temiz tut. Aa, Kusva, gerçekten evimi mi temiz tut demiş. Kabe Allah'ın evi mi? Evet, evet. Kabe Allah'ın evi. Ben de anladım neden çok önemli. Sen de anladın mı sevgili çocuk? Kabe hem Allah'ımızın evi hem de ilk ibadet edilen yer. Yani Allah'a ibadet etmek ne demek biliyor musun? Namaz kılmak, ona dua etmek demek. Bazen yapıyor ya annelerimiz, babalarımız. Bazen biz de yapıyoruz. Seccademizi seriyoruz, ibadetler yapıyoruz. Allah'a ne kadar sevdiğimizi, ona ne kadar şükrettiğimizi gösteriyoruz. Teşekkür ederiz Kusva. Bize çok güzel bilgiler verdin.
Hadi hadi, şimdi sırtıma binin. Ha, bu arada rica ederim. Sizi başka zamana götüreceğim şimdi. Oraya ulaştığımızda kaldığım yerden anlatmaya devam edeceğim.
Aa, Kusva, sevgili çocuk bak, bizi başka bir yere götürüyor. Hadi binelim, sıkı sıkı tutunalım, tamam mı? Ben de senin yanındayım.
İşte Hazreti İbrahim'le Hacer'in yaşadığı zamandayız şimdi.
Wow! Kusva! Oo, o güzel ağaçlara ve Kabe'ye neler olmuş böyle?
Şşt! Sessiz olun. Nurşen Hanım, siz de sessiz olun. Sevgili çocuk, sen de sessiz ol. Bak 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 bak. Neyi görüyorsunuz? Hazreti İbrahim ve eşi Hacer birbirleriyle vedalaşıyorlar.
Aa, bunlar Hazreti İbrahim'le Hazreti Hacer mi?
Evet, çok üzgün ikisi de. Hazreti İbrahim giderken Hacer'i ve oğlunu Allah'a emanet ediyor.
Evet. Aa, Hazreti Hacer ve oğlu İsmail burada mı kaldılar?
Evet, Hazreti İbrahim onları buraya bıraktı. Bakın bakın. Aradan bir süre geçti ve içme suları bitti.
Aa, Kusva, sen de üzüldün mü sevgili çocuk? Suları bitmiş. Ben çok üzüldüm. Burada nasıl su bulacaklar baksana. Her yer kupkuru. Aa, Hazreti Hacer çok üzüldü ve telaşlandı. Aa, bak sevgili çocuk ne yapıyor? İki tepe arasında koşuyor. Kusva, bu tepelerin adı ne?
Safa ve Merve.
Aa, Safa, Merve. Aa, 7 defa koştu.
Durun, durun, durun. Bakın, şimdi çok önemli bir olayı göreceksiniz.
Sevgili çocuk, hadi, hadi bakalım. Hacer annemiz çok yorulmuş. Ama hiç suya rastlamamış. Aa, oğlu İsmail'in yanına döndü. O da ne? Hazreti İsmail'in, yani oğlunun ayaklarının yanından su fışkırıyor. Oo, Hazreti Hacer suya koştu. Ve Arap dilinde dur dur anlamına gelen zem zem dedi. Su boşuna akmasın diye.
Ve biliyor musun sevgili çocuk ve Nurşen Hanım, bu suyun adı sonrasından Zemzem olarak kaldı. Yani dur dur.
Sevgili çocuk,
Sen de hayalindeki zemzem suyundan, hayalinde zemzem suyundan içebilirsin. Bak onlar içiyorlar. Hazreti Hacer içiyor. Sevgili evladı İsmail içiyor. Sen de içersin hayalinde. Hadi iç. Sen de kana kana iç. Aa, baksana. Baksana neler oluyor.
Aa, ben de gördüm. Uzaktan suya gelen kuşlara bak. Seslerini duyuyorum. Kuşlar. Oo, develer, atlar. Her şey, hayat burada ne kadar çok. Oo, herkes kalabalık oluyor, şehir oluyor, büyüyor, Mekke büyüyor ve Kabe ortasında siyah bir inci gibi. İnsanlar, evler, her şey. Evet, herkes çok mutlu. İsmail mutlu, Hazreti İsmail, Hacer annemiz mutlu. Zemzem suyu aktıkça, yerleri yeşillendirdikçe yeşillendirdi ve orada bir hayat başladı ve adı Bekke, yani Mekke oldu. Evet sevgili çocuk, şimdi tekrar Kusva'nın sırtına bin.
Ben hazırım. Hadi bin artık sırtıma, seni yatağına taşıyacağım.
Ben de geliyorum. Evet, 1, 2, 3. Şık, yatağındayız. İyi geceler sevgili çocuk. İyi uykular, mutlu rüyalar. Sevgiyle öpüyorum.